Sertab Erener koronavirüse yakalandı. Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu'nda düzenlenecek olan konsere hazırlanan Sertab Erener'in Covid-19 testi pozitif çıktı. 57 yaşındaki şarkıcı Sertab Erener, Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu'nda düzenlenecek olan konserle hayranlarıyla buluşmaya hazırlanıyordu. Sertab Erener'in koronavirüse yakalanması sebebiyle yarın akşam Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu'nda gerçekleştirmesi planlanan konserinin 18 Ekim 2022 tarihine ertelendiği açıklandı. Siyah Beyaz Aşk dizisinde başrolleri paylaşan İbrahim Çelikkol ile Birce Akalay'ın o günlerde başlayan dostluğu devam ediyor. Geçtiğimiz haftalarda Bodrum'da birlikte tatil yapan yakın dostlardan yeni paylaşım geldi. Son olarak, Kuş Uçuşu adlı internet dizisinde birlikte rol alan oyuncu ikili yine birlikte tatile çıktı. Bu kez de tatil için Kaz Dağları'na giden ikiliden Birce Akalay, arkadaşıyla pozunu paylaştı. Magazin dünyasının nişanlı çiftlerinden Oğuzhan Koç ve Demet Özdemir'in düğün tarihi belli oldu. 2021 yılında başlayan aşklarını kısa süre sonra taçlandırarak evlenmeye karar veren Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'tan haber var. Her fırsatta Ağustos sonunda evleneceklerini vurgulayan çift, net bir tarih vermekten kaçınıyordu. Ancak çift ilk kez bir açıklama yaptı. Bir mekan çıkışı görüntülenen Özdemir ve Koç resmi tarihi duyurdu. Gazetecilerin de sorularını yanıtlayan Özdemir ve Koç 26 Ağustos'ta evleneceklerini duyurdu.